Berberbey yine bir tıraş sabunu yapma peşinde. Hazırlıklarımız başladı. Evet. Doğal yağlarımızı karıştırdık. Hazırlık başlasın. Evet, derecemiz düşünce karışımı hazırlayacağız. Derecemizin düşmesini bekliyoruz. Evet, sabunumuz oluşmaya başlıyor yavaş yavaş.
Evet, bir tıraş sabunu yapımının da sonuna geldik. Lavanta yağımızı koyduk içine. Yeni kutularımız da geldi. Tam seri imalata geçemedik. Biliyorsunuz ev yapımı bir tıraş sabunu. Bu sefer de şöyle beyaz kapaklı bir kutu temin ettik. Ben de çek hanım, ben de. <laughs> Hanım da kameramanlık yapıyor. Hemen dolduralım. Bunlar 250 miligramlık sabun kasesi ama içine biz 150 gram koymayı düşünüyoruz. Ayarlayacağım. Şimdi video için görüyorsunuz tazecik sabun. Şöyle herhalde 4 kutu falan çıkar bundan. Tahminim 4 kutu ya da 5 kutu en fazla. Tabii özel bir yapım olduğu için, özel yapım olduğu için fazla kilolarca, tonlarca yapamıyoruz. Evet. Sipariş için yorum yazın. Oradan sizinle ilgileniriz.
Baba baktım.
Sen mi baktın kızım? Aferin kızıma. Dur bir kutu daha çıkar mı ki ya? Şöyle çıkar çıkar. Bence 4 kutu tam.
Kapak benim.
Kapak evet senin.
Kapak benim.
Evet.
Kapatıyor.
Dur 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 dur, kapatacağım ben onu, merak etme.
Kapat benim.
Tamam kızım, tamam. Kızlar da ne meraklı böyle şeye.
Bu da yeşil kapak.
Kızım büyü de sen yap, bu daha güzellerini sen yap, tamam mı?
Kapatıyor.
Tamam
Kapatıyor.
bunun dibini bir sıyıralım biz.
Ko.
Haydi bakalım, görüşmek üzere.
Hadi.
Adios amigos. Şunu bir temizleyelim. Evet.